Yaşlı adamın dramını ekranlarınıza getireceğiz sevgili seyirciler. Mehmet Ali Şengün aşırı kiloları sebebiyle eve bağımlı hale geldi. üç yüz kilo ağırlığında olan yetmiş iki yaşındaki yaşlı adamın testek, tek destekçisi kırk altı yıllık eşi.
Yüzünü yıkamıyor, elini yıkayamıyor, başını sabunlayamıyor.
Eli, e,
Ayağının birini giyse birini giyemiyor.
Mehmet Ali Şengün yetmiş iki yaşında.
Tansiyon var. Şeker var.
Önden ateş tutsa da evle beraber yanar, ıplayamaz.
üç yüz kilo ağırlığında olan Şengün'ün hayatı kiloları sebebiyle adeta kabusa dönüştü.
Yalnızlık, konuşmamak çok kötü. Üç yıldır hiç çıkmıyorum dışarı.
Buraları dolaşamıyor. Buraları imkan yok dolaşmasına.
İstanbul İçerenköy'de yaşayan Mehmet Ali Şengün hızla aldığı kilolardan dolayı eve mahkum oldu. Kısa sürede yerinden kalkamaz hale geldi ve üç yıldır sağlık problemleriyle boğuşuyor.
İçeri durmak ben deli değil. Ama aşağı yolda olsam, biri görsem, ondan bir iki saat muhabbet etsem, bir iki on dakika ferahlayayım.
Yaklaşık üç yüz kilo ağırlığında olan Mehmet Ali Şengün üç yıldır bu evin dışına çıkamıyor. Çıkmak istediğinde en az dört beş kişinin yardımı gerekiyor.
Her dakika bağırmakta, gel karı gel çocuk gel beni kaldır demekte. Yani onlar da ileri, bana da zor geliyor.
Şengün'ün tek destekçisi kırk altı yıllık eşi Fikret Hanım.
Önce de böyleydi de hiç olmazsa yenip gidiyordu.
Şengün şimdi yardım eli uzatılmasını ve eve mahkum olduğu bu durumdan kurtarılmasını istiyor. Devletin veya hayırseverlerin yardım elini uzatmasını bekliyor.
Asansör istiyorum, tekerlekli araba isteyeyim, bir de pedal istiyorum. Tuvalet büyüklerimde bunlar isteyeyim.
Ömrünüz bol olsun. Buradan biraz asansör isteyeyim.